Türkiye'deki neredeyse bütün film festivallerinin en büyük destekçisi olan ve bizim festivalimize de gösterdikleri ilgi ve destekten dolayı Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Sinema Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu vesileyle Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Sayın Ahmet Misbah Demircan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Kızılay Başkanımızla haksızlık olmadı mı? Evet, bir alkışlayalım o zaman. Saygıdeğer belediye başkanlarım, Yunus Emre'mizin çok değerli başkanı, Kızılay'ımızın çok değerli başkanı. Tabi bu arada iki belediye başkanımız, ikisi de kültüre, sanata, Beyoğlu zaten kültürün sanatın merkezi. Zeytinburnu Belediyesi de Murat abiden bu yana ve elbette eski müsteşarımız, yeni başkanımız Ömer Bey, ikisi de kültüre, sanata çok yakından destek veriyorlar. İkisini de kutluyorum. Yunus Emre zaten dünyada kültürümüzü en iyi tanıtan 50 küsür noktasıyla mükemmel çalışmalara imza atan değerli hocam burada. Kızılay'ımız, o da başka bir efsane. Dünyada bayrağımızın olduğu her yerde ikinci bayrağı çeken, hizmetlerimizi götüren. Tabii bu arada Çanakkale'de çok güzel de bir müze açıldı. Onu da buradan özellikle anons etmek istiyorum. Kıymetli Hazirun, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli sinema severler, hepinizi şahsım, bakanlığım ve Sayın Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy adına sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben dost ile dost olmuşam, kimseler dost olmaz bana. Münkirler bakıp gülüşür, selam dahi vermez bana. Ben dost ile dost olayım, canımı feda kılayım. Ölmezden evvel öleyim, dünya baki kalmaz bana. Terk eyledim cümle işi, hak yoluna koydum başı. Dost yüzünü göreliden sabru karar olmaz bana, söylüyor Yunus Emre. Kıymetli Hazirun, bu topraklar sadece bereketi, güzelliği, denizi ve dağıyla değil, insanın insana olan yarenliğiyle de kıymetli topraklardır. Yunusların, Velilerin, Nedimlerin, Nesimilerin, Mevlanaların, Veysellerin ve Neşetlerin üzerinden geçtiği bu topraklarda sevginin gücü kuru bir dalı yeşertir. Gönlü darda olanı da iyileştirir.
Bu ne büyüdür ne illüzyon. Bu salt sevginin, anlayışın ve dostluğun gücüdür. Kıymetli Hazirun, dostun binse az, düşmanın birse çoktur diyen ana babanın evlatları olarak bizler bugün bütün olumsuzluklara, yok olmaya tutmuş sevgiye ve modern çağın getirdiği bütün hastalıklara, kirlenen dünyaya rağmen hamdolsun dostun kıymetini evvelden ebede kadar bilenlerdeniz. Ama şunu da bilmeliyiz ki insanın insana yarenliği öyle bir günde olabilecek bir iş de değildir. Hem Şems-i Tebrizi'nin dediği gibi güzel bir gülü, güzel bir geceyi, güzel bir dostu herkes ister. Önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu tüm derdiyle sevebilmektir. Eğer siz de dostluğu karşısındakinden bekleyenlerdenseniz, derdi bölüşmeye hazır değilseniz, dost ve dostluk beklemek nafiledir. Bu organizasyon zoraki bir dostluk olsaydı, örneğin dostluk temasıyla üçüncü kez düzenlenen bu festivale herhalde Bosna Hersek'ten, İtalya'dan, Gana'dan, Kırgızistan'dan ve dünyanın dört bir yanından 50 film katılmazdı. Onun için alkışlıyoruz sizi. Bu kadar başvurunun olması elbette bizim için sevindirici. Fakat bu başvurular bize başka bir şeyi daha anlatmakta. Tüketimin ve kutuplaşmanın has safhaya ulaştığı günümüzde dostluk aranan, arzulanan bir ihtiyacın ötesine geçmiştir. Daha güzel bir dünya için dostluğun artık bir gereklilik olduğu ayan beyan ortadadır. Telafisi mümkün olmayan bir yıkımın eşiğindeki dünyanın tek çaresi dostluk ise bunu koşulsuz şartsız yerine getirebilecek olan, sınır tanımadan, dil, din, renk ayırmadan bizi yan yana koltuklarda omuz omuza getirecek sanattır. Yaşam sanatımızda, Anadolu'da binlerce yıllık kültürel deneyimimizin medeniyetimizle kurduğu bağ ve bunun beyaz perdeye yansıtılması dünyaya karşı yapılması gereken en önemli vazifelerimizdendir. Sevgili dostlarım, iyiden güzelden yana hiç olmadığı kadar şahsen umutluyum. Belki bu koronavirüs bunu bize hatırlattı.
Çünkü dostluk ve muhabbetle hepimiz buradayız ve bunu hissediyoruz. Ödül alacak yarışmacıları şimdiden tebrik ediyorum. Dostluk tohumlarının bu festival vesilesiyle dünyanın dört bir yanına dağılmasını temenni ediyorum. Yeniden buluşmak üzere. Sağlıkla, dostlukla ve sinemayla kalın. Sevgi ve saygılarla.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Bu arada çok haklısınız Kerem Beyciğim. Kusura bakmayın lütfen.